Yeşilçam'ın usta ismi Ediz Hun'dan maalesef üzücü haber geldi. 8 ay önce kansere yakalandığını açıklayan usta isim ölmeden önce vasiyetini açıkladı. Kimse benden sonra zorluk yaşamasın diyen Ediz Hun'un inancı duyanları şaşırttı. Birçok sanatçının ölümünün ardından inançları farklı olduğu ortaya çıkarken istemeden de olsa arkalarından konuşuluyordu. Aynı şeyleri yaşamak istemeyen usta isim kimse benim arkamdan konuşsun istemiyorum dedi. Bizzat kendi ağzından yaşadıklarını ve inancını anlatan Ediz Hun konferans salonunda büyük ilgi gördü. Zaten Yeşilçam yıldızlarından birkaç kişi kaldık diyen usta isim söyledikleriyle duyanları çok üzdü. Yakışıklılığından herhangi bir şey kaybetmeyen usta oyuncu, çevremde genç yaşta birçok kişi maalesef aramızdan ayrılıyor. Benim de zamanımın geldiğini hissediyorum dedi ve vasiyetini açıkladı. Usta isim konferans salonuna kızı ve eşiyle katıldı. 8 ay önce kansere yakalandığını söyleyen oyuncu, sağlıklı beslendiğim için kendime çok güveniyordum. O yüzden başıma bu geldi herhalde. Kolon kanseriyle mücadele ettiğini ve bu süreçte kimseye duyurmadığını söyleyen yakışıklı oyuncu, çok şükür bu hastalığı yendim ama burada Yeşilçam'dan 3-5 kişi kaldı. Benim de gidişim yakındır. Geçen günlerde Filiz kızımızı kaybettik. Ölümünden çok sonra benim de haberim oldu. Herhangi bir tören olmadı. Demek ki vasiyeti öyleymiş diyen oyuncu, ben de eşime vasiyet bıraktım. Bana bir şey olursa kitaplarımı gençler okusun. Özellikle Almanya, İsviçre, Avustralya lisesine vermek lazım. Oradaki gençler de neyin ne olduğunu bilsinler dedi ve inancı hakkında konuşan usta oyuncu, ben Allah'a çok inanıyorum. Ona inanmayan da çok az insan vardır. Bugünüme kadar ben inancımla yaşadım. Hep dua ettim. Rabbim beni kimseye muhtaç etmeden yanına alsın diyen Ediz Hun sevenlerini çok üzdü. Birçok takipçisi yoksa usta oyuncu da mı aramızdan ayrılıyor diye yorumda bulunurken birçok seveni de Ediz Hun'un Allah'a olan inancını böylesine güzel ve cesurca açıklayacağını ve gençlere doğru yolu anlattığı için kendisini tebrik etti. Bizler usta isme Allah'tan hayırlı ve sağlıklı ömürler dilerken sizler Ediz Hun'un açıklamaları hakkında neler düşünüyorsunuz?